Serhan Köşkeroğlu ben. Coldwell Banker, İ D A ve Körfez Ofislerinin yatırımcısıyım. Ee, yaklaşık kırk kişilik bir takım çalıştırıyoruz. Ee, ben fazla çok programlı bir kişi değilim. Ondan dolayı e, bu programı tercih ettim. E, ifade etmek isterim ki bana artıları kesinlikle oldu, oluyor, olacak. E, sağ olsun Tuğba bu konuda bana çok büyük destek oluyor. E, yani biraz da benim sosyal hayatımda da desteklenmeye ihtiyacım var. Sağ olsun o konuda da Tuğba benim destekçim oluyor. on iki haftalık süreçte bana en büyük kattığı şey e, acil olan durumları, e, acil olan konuları ve e, acil olmayan konuları ayırmayı bana e, kattı. Rakamsal büyümede e, ciddi e, bir değişiklik fark ettim. Yani önceki sezonlarda yaptığım ciroların çok çok daha üstüne çıktım şu anda. Genel olarak biraz daha yazarak ertesi güne başlamaya başladım. Ee, biraz daha önümüzdeki haftanın gidilecek, gelinecek, yapılacaklarını programlamaya başladım. Eskiden hiç yoktu, sıfırdı. Ee, şu anda nispeten e, yüzde on beşe getirdim bunu. Örnek veriyorum, Tuğba'nınki yüzde altmış beşlerde, yüzde yetmişlerde, benimki sıfırdan on beşe çıktı. Ee, biraz daha e, bu program konusunu, disiplin konusunu kendi üstüme giymem gerekiyor.